Bir ateşkes için ve de kalıcı barışın tesis edilmesi için olayın başından beri yoğun bir diplomasi sürdürüyoruz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde. Cumhurbaşkanımız birçok lideri aradı. Hem Zelenski hem de Putin'le çok defa telefonla görüştü. Ben de muhataplarımla hem iki ülkenin Dışişleri Bakanlarıyla hem de özellikle Avrupa'da bundan sonra atılacak adımlarda onların da özellikle yaptırımların tekrar değerlendirilmesi vesaire, ateşkes olursa askerlerin çekilmesiyle ilgili birbirine bağlı konular var. Herkesin hazır olması lazım bu sürece. Dolayısıyla herkesle temaslarımız devam ediyor. Dün hem Lavrov hem de Kuleba ile yine temaslarımız devam etti mesajlarla. Onları da en kısa süre içinde Türkiye'ye beklediğimizi söyledik. Sayın Cumhurbaşkanımız hem Zelenski ile telefonda görüşecek hem de Sayın Putin'le telefonda görüşecek. Ve bu çabalarımızı biz sonuna kadar sürdüreceğiz. Şimdi <clears throat> güvenlik garantileri konusunda tabii Ukrayna, ben NATO'ya girmeyeceksem, tarafsız bir politika izleyeceksem benim güvenliğimin de garanti altına alınması gerekiyor. Ama bunu söylerken bir ülkeye karşı demiyor. Kendi teklifinde kimler var? P5 ülkeleri. Bu P5'in içinde kim var? ABD var, İngiltere var, Fransa var, Çin var ve Rusya Federasyonu var. Yani böyle bir anlaşma olursa Rusya Federasyonu da garantörlerden bir tanesi olacak. Ukrayna'nın teklif ettiği artı Türkiye ve Almanya. Ama daha sonra görüyoruz ki İtalya var, İsrail var, Kanada'nın ismi zikredildi. Hatta ve hatta gönüllü olarak katılmak isteyen ülkeler varsa buna da açık olacak. İstanbul'daki müzakerelerde edindiğimiz bilgi bu. Şimdi böyle bir liste olursa, yani güvenlik garantilerini imzalayacak garantörler olursa, onların görevi ne olacak? NATO gibi herhangi bir ittifaka giremeyecek Ukrayna. Ama Avrupa Birliği'ne girecek. Ekonomik ve siyasi bir birlik olduğu için. Ama askeri bir birliğin içinde olmayacak. Dolayısıyla bu ülkelerde bunu garanti edecek. Bu daha önce örnekleri var. Avusturya, Avrupa'dan bir örnek vermek gerekirse. Sonuçta bu ülkeler Ukrayna'ya yönelik bir tehdit oluştuğu zaman hangi adımlar atılacak? İşte BM Güvenlik Konseyi mi devreye girecek? Barış gücü mü olacak? Hava sahası mı kapatılacak? Yani bu tür tehditleri engelleme konusunda birlikte çalışacak. Türkiye'de yorumlara bakıyoruz. İşte Türkiye hemen savaşın içine girecek, asker konuşlandıracak. Bunlar söz konusu değil. Veya Rusya ile karşı karşıya gelecek. Ama Rusya da bunun garantörü olacak. Dolayısıyla Rusya da Ukrayna'ya karşı bir tehdidi engellemekle mükellef olacak.
Yani bu aslında barışa giden süreçte Ukrayna'nın ihtiyacı olan bir garanti, böyle değerlendirmek lazım. Türkiye'yi hemen ilk etapta P5 artı Türkiye ve Almanya olarak teklif etmeleri, Rusya Federasyonu'nun da buna evet demesinin sebebi, başından beri bu müzakere sürecinde de sık sık söylediğimiz gibi her iki ülkenin de Türkiye'ye güvenmesi, Türkiye'yi objektif ve dengeli, yapıcı, barış isteyen bir ülke olarak görmeleridir. Başka sorunuz var mıydı? Çok teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Abi çok teşekkür ederim.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Şeref verdin.
Şeref bize ait.
Buyurun.